Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Bozkır'a gidiyordum ama maalesef araba bozuldu. Araba baskı balatayı yemiş arkadaşlar. Mecbur çekici çağıracağız. Arabayı götüreceğiz. Yaptıracağız. Bakalım ayın ustayla bir görüşeyim. Bugün yapabilirse bugün götüreyim. Bugün yapamazsa yarın götüreyim arkadaşlar. Onun için hepinize iyi seyirler. Toprak. Arkadaşlar, hava kapalı. İnşallah yağar ama zor gibi. Şuna baksana ya şuna.
Arkadaşlar eski davar yatağı şurası. Karanlık karanlık diyor şu çukur. Gece davar burada yatırmış arkadaşlar. Önceden 1500-2000 davar varken köyün çobanları burada yatırdı. Oraya doğru yıkılıp gider koyun. Arkadaşlar şunu söyleyin. Yorumlarda koyunlardan bahset. Koyunların ırkı ne diyen arkadaşlar var. Herhalde daha önceki videolarımda bahsetmiştim ama yeni abone olan arkadaşlar için. Arkadaşlar benim koyunlar Hamdani ve İvesi kırması. Yani Hamdani ve İvesi diyen yani. Ben ilk bu koyunculuğa başladığımda 3-4 tane tanam vardı. 2 nevim vardı, 2 tanam vardı. Sonra 2 tane tana da aldım. Yani tana derken dana yani. Onları kurbana besledim arkadaşlar. Onları sattım. 38 tane koyun, 7 tane kuzuydu arkadaşlar. Benim aldığım toplam 45 taneydi. Ha, o zaman kaldığım koyunla şimdiki kaldığım koyunun arasında uçurum dağlar kadar fark var. Niye? O zaman kaldığım koyun artık alan adam kimden aldı bilmiyorum. Küpeleri seri değildi. Yani biri başkasından biri toplama koyun almışmış. Biz de o zaman hevesle başladık. Ondan sonra 2 sene iyi kötü idare ettik. Ondan sonra gittim arkadaşlar bu koyunların babalarını aldım. Ya bundan 7 yıl önce 1500 lira iken 1300 lira almıştım. Yani o zaman 4 tane kuzu satmıştım. Bir koç almışım. Bugün 4 kuzuyu nereden baksan en kötü şartlarda 4000-4500 lira civarında. Yani bugünün parası 4500 5000 lira işte. 5000 lira diyeyim. O şekilde bir para vermiştim koça. Ama gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Ben aldığımda 3 yaşındaydı.
9 yaşına kadar durdu arkadaşlar. En son bizim biradere sattım. O da yani şey için benim koyunları yürüsün bu sene. Onu keserim dedim. Ben hatta dedim birader bak yaşlı koç çöktü mü toparlayamazsın. Onun için alma istersen yok dedi. Ben bu koça görerek koyunculuğa heves ettim dedi. Ona verdim arkadaşlar. Şimdiki koçlarım zaten onlar onun yavrusu. Ama şimdiden sonra kendimden koçluk alıkoymayacağım. Ha, istisna çıkabilir içinde. Hoşuma giden kuzu olduğunda onları alıkoyacağım. Dışarıdan alayım arkadaşlar. Bu işi yaptığım sürece arkadaşlar 2 sene, 3, 2 sene değil de 3 veyahut da 4 seneye bir koçunu değiştireceksin arkadaşlar. Yani değiştiren ki birdenbire zaten şimdi 4-5 tane koç alayım sen 20 bin lira çok bir para yani bizim için. Onun için arkadaşlar her sene bir tane, her sene bir tane alacaksın ki elindeki koçlardan çıkardık sıra dışarıdan aldığın koçlarla var koyunda kan bağ olmaya arkadaşlar. O zaman verimi de artar arkadaşlar. Kuzunun gelişimi de değişir. Arkadaşlar koyunun bir tanesi rahatsızlanmış. Herhalde yediği bir ot mu dokandı bilmiyorum. Arkadaşlar kulağını çizdim. Kanı aktı mı? Herhangi bir zehirlemeye karşı dağdaki en iyi tedavi yöntemi işte arkadaşlar. Onun için dağdaki en iyi tedavi yöntemi ilk yardım müdahalesi. Artı bir tane de ağzına gem vurma var arkadaşlar. Şimdi geçimizin bir tanesi hastaydı arkadaşlar. Onun için az şu geçimizde var biraz keyifsizlik ama bilmiyorum neden oluyor. Yedikleri bir ottan mı oluyor? Daha doğrusu başka bir sebebim var. Bilemedim arkadaşlar. Ama öbür geçimizin kulağından kan aldım, o düzeldi. İnşallah koyunum da düzelir.
Arkadaşlar dediğim gibi biz bu işi baba mesleği bu bizim arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Biz arkadaşlar 7 kardeşiz. 4 erkek, 3 kız. Yedimizi birden babam ömrü çobancılığa geçmiş. Kendi malı olmuş. Başkasına çobancılık yapmış. Bizi çobancılıkla geçimini sağlayarak büyütmüş arkadaşlar babam. Şu anda da bu işi yapan kim var? Babam var, ben varım. Bir biraderim daha var. Biraderin iki tanesi Manavgat'ta. Ondan sonra şu göletin altında biraderin çardağı var. O da daha 4 yıl oldu başlayalı. O yaylaya çıkmıyor arkadaşlar. Onun için şu göletin sol, burada bize karşı şu anki duruma göre sol tarafta amcam var işte, Çavuş emim. O çapanın sahibi. Bizim sağımıza kalır. Babamın çardağı var. Yani evi var orada. Zaten babamın, o Çavuş emimin, amcamın yani çocukluğu bu göletin olduğu yerde önceden bizim bahçeler vardı arkadaşlar. Sulama göleti olduktan sonra istimlak oldu. Devlet parasını verdi. Çocuklukları burada geçmiş zaten. Onun için arkadaşlar bizim yani diyorlar ya biz bu işe pazartesi başlamadık. Bilmem ne diyor öyle espri mabında derler ya. Aynı öyle biz bu işe pazartesi başlamadık. Mayamız bizim bu hayvancılığın içine yoğrulmuş arkadaşlar. Onun için gerçekten çok iyi, çok güzel bir iş ama çok zor bir iş. Hem sevindiri hem süründürü diye bir söz var ya, aynı o şekilde arkadaşlar. Bak saat 4.30 gibi. 5'e çeyrek var gibi işte 5 gibi 4.30 gibi ne denk gelirse nasıl denk gelirse öyle salıyorum oyunu. Bak sabah ister inanın ister inanmayın gitmiyor, ağaldan çıkmıyor. Ya sırtımdaki atleti sıksanız sıksam suyu çıkar. Oraya sürerim, oraya gitmez, oraya sürerim, oraya gitmez. Nereye giden ya? Şuna, ayağı yayılır şuna. Geç geç. Uçun. Şuna baksana ya.
Deke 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 deke. Arkadaşlar çebişler ağaç arıyor. Koyun otu buluyor. Çebişler ağaç arıyor. Arkadaşlar yoncalar çiçek açmaya başlamış. Köyde açtı arkadaşlar. Burada daha yeni açıyor. Şimdi zaten pek yemez arkadaşlar çiçeğini. Öyle bir kavrayıyor, ondan sonra bırakıyor. Çünkü yarın kapıcağa bindiğinde o zaman çok güzel yiyor arkadaşlar. Çöktü kaldı arkadaşlar otun üstüne. Şimdi şöyle aşağı ormana doğru ineceğiz. Orada biraz da yaprak girilir. Arkadaşlar <clears throat> şu an ormanın içine girdim. Biraz da yaprak kesinler diye ama yaprağı daha pek yemezler arkadaşlar. Şu Haziran'ın 21'ine kadar pek yemezler çünkü daha acı olur. Gün dönesiye yaprağa pek sarmaz arkadaşlar. Koyun olsun, geç olsun. Ama ormanın içinde de güzel ot var yani. İlki çay dediğimiz ottan var. Onun zaten hastası. Görüyorsunuz otları. Çok güzel otlar arkadaşlar. İnşallah orman içinde canavara manavara denk gelmez arkadaşlar. Çünkü ne? Göç ayak! Nereye gidiyor?
Arkadaşlar bu arada koyunları kırpmaya başlayamadık. Geçen gün koçları kırptık. Hava güzel değil. Ondan sonra arkadaşlar acayip soğuk var. Koyun bile söğüdün gölgesinde yatmıyor arkadaşlar yatırken. Onun için soğukta makas işlemiyor arkadaşlar. Koyun terlediği zaman teri soğudu mu makas kesinlikle gitmiyor. O yüzden kırpmıyoruz. Şuna baksana ya şuna. Nereye gidiyor? Yeter! Teke teke teke. Arkadaşlar bu da tohumluk tekemiz. 5-6 tane kuzulayan geçire kalacak. Öbürkünün hepsini satacağız arkadaşlar. Çünkü geçi iyi değil arkadaşlar. Şöyle iyi değil. Kışın özellikle saman verdiğin batmasına, teknesine giriyor, içini pisliyor, şey yapıyor. Ondan sonra verdiğin yerde de yemiyor. Yani o pisliğin kokusundan temizliyorsun, ne kadar temizlesen temizle. O koku oldu mu saman yemiyor. Bu sefer saman yediği yere çıkıyor. İçine pisliğini yapıyor. O yüzden iyi değil. Ha 5-6 tanesi kalacak. O da böyle sıcakta koyunu çekmesi için arkadaşlar. Şu an bile sabah saat 5'te benim koyunu ağıldan çıkmıyor ya. Hey hey! Ara sıra bağıralım ki arkadaşlar. Kendilerini yalnız hissetmesinler. Başıboş oldu, başıboş yaylıyor zannetmesinler. Arkadaşlar alana geldim. Hem sulanıyor hem yaylıyor arkadaşlar. Arkadaşlar daha şu yukarıdaki direğin olduğu yerde Çingirik dediğimiz bir yer var. Zaten şöyle 50-60 metre çevresinde hiç taş yok. Önceden çocukken taş atardık. Çingirik'e taş atmaya gidelim diye giderdik. Taş attığımızda bilmiyorum artık derinliği ne kadar. Atıyorsun ting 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 diye öt ses gelir içinden. O yüzden oraya çingirdik derler arkadaşlar.
Ama hatta bir zaman içinde bir tana düşmüş buzağı. Önüne büyük bir taş koymuşlar köylüler. Mal mal düşmesin diye. Buzağının içeriden sesi gelirmişmiş ama tabi inip de çıkarma bir imkanı yok. Orada ölmüş arkadaşlar buzağı yani. Öyle dediler yani, bu eskiden olmuş. Yani bizim buralarda böyle mağara var. Yani yere altına giden mağaralar var. Hatta şu işte dedim ya, yaprak yemeye başladığında gittiğimde göstereceğim. Böyle barut dibeymiş arkadaşlar o zaman önceden yerin altında dibek var. Yani böyle tarihi marihi bir yer değil de hani önceden savaşlarda mı artık ne zamansa barut dövürlermiş arkadaşlar dağlarda. Çünkü cephe barut götürmek için böyle gizli mağaralarda olsun şeyde olsun barut dövürlermiş arkadaşlar önceden bizim buralarda. Ulan koyun amma da kaybediyorsun kuzunu ya. Arkadaşlar bu koyun kuzusunu çok kaybediyor daha doğrusu. Kuzu pek bakmıyor. Anaya aklına geldiği zaman, acıktığı zaman anasına varıyor. O yüzden hiç durmaz bağırıyor koyun. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi arabamız bozuldu. Baskı balata bitmiş. Daha doğrusu bizden kaynaklanıyor da arabayı zorluyoruz. Olur olmaz yerde. Özellikle benim köydeki evin önüne çıkarken, geri geri çıkarken zorluyoruz arabayı. Ama ne yapacaksın? Evin önünde araba dururken 30-40 metre yerden sırtında yem çuvalı mı çıkarayım veya da bancar çuvalı mı çıkarayım arkadaşlar? Dünya bir daha mı geleceğim? Onun için ha bir de şu var. Akacak kan damarda durmazmış arkadaşlar. Ya araba bozulmayacak. Oyun hastalanmayacak. İnek hastalanmayacak. Ondan sonra nasıl deyin ya?
Herkesin bir ekmek kapısı var. Şimdi tamirci de benim araba yapacak. Parasını kazanacak, ekmek parasını kazanacak arkadaşlar. Biz de koyuna yemek çekiyoruz. Koyuna kuzuya diyen gibi satıyoruz. Ekmeğimizin peşindeyiz. Bu işler yani böyle arkadaşlar. Bunun yapacak bir şey yok. Bu bir çark. Herkesin bir branşı var. Anladığı bir iş var. Yaptığı bir meslek var. Onun için arkadaşlar buralar şimdi bahar olduğu için bu dereden gelen suyun toprağın altından fare deliğinden şeyinden bulduğu böyle küçük küçük böğüt oluşuyor. Yarın bir hafta sonra, 10 gün sonra, bilemedim en fazla 15 gün sonra vurur arkadaşlar buralar öyle. Belki şunu diye arkadaşlar olabilir. Ya temizlesen o koyunların su içtiği yeri diye. Bura yani ömrü yok o yüzden arkadaşlar. Dege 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 dege. Dege dege dege. Arkadaşlar bu da bizim kurbanlığımız. Geçen sene kurbandan kaldı. Daha doğrusu kalmazdı. Adamlar 4 tane almıştı kurbanlık. Kapora almadık. Satmadık. Hayvandan soranlar da vardı. İbo kurbanlık var mı diye. Yok bende kalmadı. Bitti dediğim halde adamlar gelmedi ama dedim ya, yemin ettim. Şimdiden sonra kaporasız satmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kuzu uyumuş. Uyuyor şu an. Gözleri açık ama uyuyor arkadaşlar. İşte bunu fark etmesen, böyle takip etmesen, uyuma potansiyeli olan, yüksek olan kuzuları suyun içine takip etmesen kalır arkadaşlar. Bak geçen işte ben fark edemedim. Kayboldu. Yoruldu mu çocuk? He? <clears throat> Anan sana çağırır. Haydi kalk. Yürü. Anan sana çağırıyor haydi. Kalk bakayım. Heh, uyandı arkadaşlar. Ulan neler? Kalk lan, kalk lan, kalk lan.
Arkadaşlar, arabamız dün akşam baskı balatayı yemiş. Burada kaldıydı. Sağ olsun arkadaşlar geldi. Bacanaklar kurtarma.
Bacanaklar oto kurtarma.
Bacanaklar oto kurtarma arkadaşlar. Geldi sağ olsunlar. Doktora götürecekler arabayı. Hastalanmış. Yapacak bir şey yok. Akacak kan damarda durmaz diye bir söz var.
Aynen.
Bunlar olacak. Her şey nasip.
Orada duracak.
Seni
Gidelim mi? Halatlar. İbrahim abimiz baskı balatayı yemiş. Biz de kurtarmaya geldik. Bacanaklar oto kurtarma olarak kimseyi yolda bırakmayız. Allah'ın izniyle.
sağ olasın devam. Allah tekerinize taş değirmesin.
Amin cümlemizin.
Bunlar olacak.
Evet.
Yapacak bir şey yok. İnşallah hayırlısıyla arkadaşlar. Sağ selim araba ustasına gider. Yarın yapar çünkü arabasız olmuyor arkadaşlar. Köpeklerin yanına getiriyoruz buraya. Koyun kuduluyor, koyun hastalanıyor. Getir götür işinde arabasız olmuyor onun için arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı olmaz.
Ben de oradan kayarım.
Çavuş, size uğurlar olsun. Yolunuz açık olsun.
Sağ olasın abi. Hocam buradan kayar. Kaymaz lan. Vallahi. Bence kayacak duruyor şu anda abi. Yok tamam ya. Değil mi? Abi el freni çektin.
Çektim ama.
Başka bir şey yok. Az geriye çıkalım, onu şuraya vuralım.
Dur.
İnşallah çıkarız. Şu yol şuradan şöyle döner mi abi?
Daha kaybenin uğra çıkar.
Ya mecbur döndüreceğiz. Buradan çıkamayız. Çıkmaz mı? Çıkmaz ya geri yerine şimdi. Sen geliyor musun abi?
Ben de geleyim hadi sizin oraya kadar.
Bisikletin al.
Bisiklet akşam götürün ya. Arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.